Hepinize tekrar arkadaşlar, ben Görkem.
Ben de Kutay.
Bugün sizler arkadaşlar yeni serimizle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni serimizin ismi ise Kraliyet Savaşı. Bu Kraliyet Savaşı nasıl dersiniz arkadaşlar? World Game kanalından Hakan abiden biz bunu esinlendik. Kısaca şöyle kendimiz böyle krallık falan kuracağız. Ama daha farklı olacak. Sonralardan böyle mesela krallığımızı kurduktan sonra karşı takımdaki kişilerle savaşacağız. Ama bizim savaşmamız biraz daha farklı olacaktır. Serimizin kurallarını söyleyelim. İtemler gidecek. Yani game rule falan açık olmayacak. İtemlerimiz öldüğümüzde gidecek. Seri 4 kişi ile yapılacak. Game mode 1 yasak, time set yasak. Sınırsız diamond makinesi yapmak yasak. Çünkü arkadaşlar 9 tane diamond bulduktan sonra biz bu server'ı satın almadığımız için kısacası yani gider hemen istediği kadar diamond falan yapar. Biz de o yüzden yasakladık. Bu arada arkadaşlar serimiz 4 kişi olacak. Sürpriz konuklar gelecektir. Bu video sıkıcı olursa eğer sizden özür diliyorum. Çünkü bu seri başlangıç olduğu için ilk maden falan yapılacak. Her neyse biz başlayalım. Ben bu kadar odun toplamıştım şu huş bölgesinden. Ben hemen şöyle bir crafting table yapayım. Bu arada arkadaşlar video sıkıcı geçiyorsa özür dilerim. Çünkü yani biz bayağı bir suskunuz şu anda.
Evet.
Evet, sürpriz konuklarımız falan geldiğinde daha eğlenceli olacaktır. Ben hemen bir madene dalıyorum taş kazmak için.
Ben de direkt torç yapayım.
Bu arada arkadaşlar bizim serilere tam gaz devam edeceğiz. Az önce videodan önce bir sürpriz seri falan düşündük biz Kutay'la. Buradan spoiler vermeyelim.
Evet.
Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Daha falan yapan yok galiba Türkiye'de. Hafta sonu yapabilirsek ikişer video yapmaya çalışacağız. Çünkü benim hafta sonu bile kursum var. Ben bu sene TEOG sınavına gireceğim. TEOG sınavına gireceğim için falan böyle çok oyun oynayamıyorum. Yani video çekemiyorum. Yani o yüzden arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Bize desteklemek için de abone olabilirsiniz. Diyecek başka bir şey yok. Kutay nasılsın?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun? Derken hoba. Ben çok küçücük.
Ben neyim ya? Bizim ders...
Ben bir yere sığındım canavarlar diye. Sabah olmuş mu? Evet olmuş. Şimdi ben de burayı ev olarak kullanacağım derken zombi. İyi ki de. Bu arada benim acilen yemek bulmam lazım. Şu zombinin etini kemir.
Görkem ne yapıyorsun kanka?
Nasıl yapayım abi ya, işte okula gidiyorum sürekli. Okuldan eve, evden okula işte.
En azından çıkma zamanlarımız denk geliyor da.
Aynen arkadaşlar, yani okuldan falan aynı saatlerde çıkıyoruz. Fakat benim evim biraz uzak olduğu için ben biraz geç geliyorum. İşte biz geldiğimizde zaten Kutay falan açıyor, ben geliyorum. Sonra ben yemeğimi falan yiyorum, biraz dinleniyorum. İşte bugünden sonra da videolar tam gaz devam edecek. Dediğim gibi sürpriz seriler falan böyle.
Öyle. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar normalde biz mesela premiumumuz yok, fakat ben bir hafta ya da 2 hafta içinde Minecraft.net'ten premium alacağım. Kutay'ın zaten premium var. Premium'la özel serverlarda videolar falan çekeceğiz. Premium çekilişimiz hala devam ediyor. Premium çekilişimiz de şu an premium çekilişimizde gitmek, yani bakmak istiyorsanız açıklama kısmında premium çekilişimizin de linki var. Premium kazanmak için siz de katılabilirsiniz. Her neyse. Kutay sen ne yapıyorsun abi? Ben daldım böyle konuşmaya, hiç seni sormadım.
Ve iyiyim kanka, ne yapayım? Ben direkt direkt bir yer buldum. İçini kazdım. Hatta direkt su vardı içinde.
Arkadaşlar bu arada bizi merak edenler için söyleyeyim. Benim adım Görkem.
Ben de Kutay.
18 yaşındayım. Dur söylemedim. İsmim Görkem, soyadım Kurt. 14 yaşındayım. 8. sınıf öğrencisiyim. Antalya'da yaşıyorum ve bugün günlerden çarşamba ve bu video ne zaman gelir bilmiyorum ama şu an Antalya'da kanka çok güzel yağmur yağıyor. Az önce böyle bir hafif çileliyordu. Şu an gerçekten yani Antalya'da görülmeye değer bir şeydi. Çünkü Antalya'da oturanlar bilir. Fazla yağmur yağmaz. Yağdığında da güzel yağar yani. Şu an bayağı bir iyi. Benim de şu anda saksım var. Ben saksıda acı biber yetiştiriyorum. Acı biberlerim de İnşallah bir şey olmaz. Birazdan videodan sonra da onları da alacağım. Kutay sizden nasıl ve ayrım nasıl? Anlat kanka sen de böyle nasıl?
Kanka sen direkt gelişine. <laughs> Ben
İsmin ne? Soy ismin ne?
adım Kutay Sağdemir. 6. sınıftayım. Oyuncuyum. Kendim oyuncuyum. <laughs> Daha ne anlatsam hiç aklıma gelmiyor.
Yani arkadaşlar bu arada biz şunu baştan söylemek istiyoruz. Eğer bizim serimize gelip de mesela diyelim ki siz veletsiniz böyle şeyler çekmeyin diyecek olurlarsa kanalımıza abone de olmayı, like atmayı hiçbir şey istemiyoruz lütfen. Yani bu kanalı izlemeseniz de olur. Zaten bizim şu anda fazla abonemiz olmadığı için fazla da izlenmiyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Lütfen böyle bir şeyler yapmayın çünkü arkadaşlar sizin de bir kanalınız vardır. Siz de aynı dönemlerden geçmişsinizdir. Siz de böyle yani yanlış anlamayın ama annenizin karnından 16-17 yaşındayken doğmadınız. Siz de böyle zorluklarla karşılaşmışsınızdır. Bize lütfen böyle alaycı davranmayın. Bizim şu anda yaşımız küçük fakat ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacağımızı düşünüyorumdur sizler sayenizde.
Aynen.
Bize destek olursanız sevinirim. Bu kadar ya. Şimdi bu videoda da çok konuştum ben arkadaşlar, kusura bakmayın.
Aynen.
Çünkü heyecanlıyım. Uzun zamandan beri video gelmeyince ben de heyecanlandım bir anda video çekmekten.
Aynen. Şu atı öldürmek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada bunlar neden, yani siz neden gelişiyorsunuz diye sorarsanız, biz şimdiden gelişiyoruz fakat biz şimdi yapmayacağız kalelerimizi falan.
Aynen.
Sürpriz seriye gelecek arkadaşlarımıza biz yardım edeceğiz. Yani onlara item konusunda falan yardım edeceğiz.
Öyle birlikte.
Aynen. Bu arada arkadaşlar server'ın seedini unutmadıysam yazarım. Videonun açıklama kısmında ya da yorumlara yazarım. Alan çok iyi fakat daha düz alanlarda biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben bunu bayağı zor buldum. Bunu da ben dedim hemen spawn point falan çekeyim diye. Videodan sonra da arkadaşlar ben bayağı bir taş kazarım. Yani game mode'a falan girdim mi demeyin çünkü onları da video alır, hatta hızlandırılmış olarak izlersiniz.
Ve Görkem burada bir crafting table var. What?
Aşağı atmadan ben varım.
Ya. Ben buna gidiyorum.
İstersen beraber yaşayabiliriz şimdi.
Yok kanki.
Bu arada ben şurada bir yerlerde şey gördüm. Ben şuraya bir spawn point çeksem olur mu?
Kanki
Aa doğru. Spawn point çekmek yasak mıydı?
evet kanki, yataklarımız olunca zaten uyuyacağız.
Abi ben öleceğim ama galiba. Çok acıktım ben.
Ben
Tavşanı da öldürmek de istemiyorum.
de açım, tavşan, ben de tavşan eti yedim.
Aa bir dakika dur. Ops, inşallah ölmem. İnşallah ölmem, çabuk çabuk şu mantarları toplayayım.
Ne mantarı? Ha, maşallah.
Mantar mı dedim ben?
Evet mantar dedim.
Çabuk lütfen ölme, lütfen ölme.
Ben de tavşanları öldürüyorum. Tavşan eti.
Yapma yapma, yarım kalp. Tamam. Galiba zaten açken yarım kalp kaldığında falan ölmüyordunuz. Eğer yarım kalbiniz kanarsa.
Yok kanki o zehirlendiğinde. O zehirlendi.
Oha lan. Nasıl bir yer bura? Her yer delik deşik olmuş.
Atları öldürünce inşallah at eti falan çıkıyordur. Çıkmazsa.
Yok kanka çıkmıyor ya. O ineklerden çıkıyordu.
What the?
O ineklerden çıkıyordu galiba. Arkadaşlar videomuz kısa olabilir ve ben şu an videonun kaç dakika olduğunu hiç bilmiyorum. Bakmak da istemiyorum. Videomuz... Aa ben yün buldum, tamamdır. Videomuz kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama ilk video falan kısa olabilir arkadaşlar. Biz bunu sadece böyle hem duyuru hem de böyle yarım kalbim var, zombi gelme.
Arkadaşlar burada kanalımızda sadece Minecraft'la ilgili oyunlar falan yoktur. Minecraft dışı oyunlar falan da gelecek. Hatta
Ben bir sürü video çekeceğim.
bizim aklımızda çok iyi seriler var ama biraz zaman.
Değişik diyorum.
Çünkü diğer ailelerim falan bayağı sıkışıklar kralım geleceği için. Kanka sana da ben yün buldum. Yatak yapabiliriz ikimiz de. Yani arkadaşlar bu orası neden böyle anlamıyorum. Çok değişik.
Ben de
Kanka görsem var ya, gerçekten çok değişik. Böyle aralar falan böyle galiba 1.8'de gelen özelliklerden birisi bu. Arkadaşlar bize seri fikri yani serimizde yardım olacak kişiler varsa yani ne yapabiliriz falan diye videoların altına yazarsanız seviniriz. Çünkü bizim aklımıza şu anda sadece kaleler yapılacak. Kale yapacağız. Savunmamız falan olacak. Fakat bize şöyle bir şey olacak ki biz tuzaklarla kendimizi koruyacağız. Yani gidip savaş başladığı zaman sürekli kavgaya girmeyeceğiz. Yani savaşa girmeyeceğiz. Sadece bekleyeceğiz. Zaten savaşacağımız günler mesela bir günler olacak. Mesela tam şu anda her aşağıda günü bir savaş atacak falan böyle. Bayağı bir karışık ama biz bunun bir videosunu çekeriz yani ne yapacağız ne edeceğiz diye.
evet.
Ben şu an bayağı bir yemek kastım abi. Hem de yün kastım. Çok rahat.
Ben de evimin bilmediğim yerlerine geldim.
Abi ya evlerimizi çok uzak yapmayalım bence. Uzak yapalım da fazla uzak yapalım.
Bence uzak yapalım. Bence uzak yapalım.
Uzak dediğim mesela diyelim ki benim bulduğum çok büyük bir alan vardı ya. Hani boşluk. Öyle yerlere yapalım ama mesela gidip de ta başka bir yollara gidip de oralara kadar yapmayalım çünkü birbirimizi bulmakta zorlanırız.
Abi işte benim istediğim de bu. Birbirimizi kolay kolay bulacağız.
Ya tamam o kadar değil yani. Uzak yapacağız. Mesela birbirimizi görecek kadar değil. Abi şu an yağmur çok süper yağıyor. Hava gürledi şu an. Duydun mu?
Duyuyorum sanki maşallah yani Antalya'da bir hava.
Videoda inşallah. Arkadaşlar videoda eğer videoya gelmişse özür dilerim. Kanka ben şu an çok garip yerlere geldim. Çok elametli yerlerdeyim.
Elametli yerlerde.
Tamam, burada bir şey yoktu galiba ama ben yine de bir kontrol edeceğim. Abi ben evi kaybettim ya. Neyse ki
Ben de evimi kaybetmiştim ama buldum şimdi. Bana acil yemek lazım. Yemek avına çıkacağım.
bende var da harcamak da istemiyorum. Aa, mushroom buldum. Şuradan iki tane ay mushroom demişim. Neydi, mantar diye çektim.
Ama iyi kanki, ben şu anda bayağı ekipman olarak bu konuda iyiyim.
Ya abi tavşanlara da kıyamıyorum ya.
Kanki
Tavşan postu geldi. Bu tavşan postundan falan bir şey yapılıyor mu ki?
Kanki normal deri yapılıyor sanırım. Normal deriye ihtiyaç.
Aa, yarım kalbim var. Abi fall damage'den öldüm abi.
Kanki birbirimize eşyalarımızdan almak var mı?
Bence olmasın ya. Birbirimizin emeğini çalmış oluruz.
Ben çok... Kanki ama bak savaş sırasındayken. Savaş
Ha, savaş sırasındayken tabii ki de abi. Mesela savaş sırasındayken sen beni öldürdün ya, benim itemlerim artık senin. Ben kendime yeni item yapmak zorundayım.
abi olursa ben full şey kanki öyle bir şey olursa full ben kendime harika bir şey tuzak yapacağım.
Abi hava kararıyor ya.
Neden biliyor ama yapış o yakışmadan.
Arkadaşlar bu arada prim yapmak istemiyorum ama like atanların inşallah dersleri boş geçer. Şu an yine bayağı yağmur yağıyor. Allah'ın izniyle inşallah yarın okullarımız tatil olacaktır.
Ne? İnşallah ama inşallah tatil olsun.
İnşallah.
Kanki bak ben
Yarın tatil olursa zaten ben video stoklarım. Bak abi şu an cam açsam var ya kanka, çok fena yağmur sesi geliyor.
de kanki ben öleceğim.
Etraf bembeyaz.
Kanki ben yemeksizlikten öleceğim arkadaşlar.
Kanka ya ben ölmeseydim ya, bende vardı kılıcım.
Yok yok yok, vermek zorunda değil.
Abi.
Evimin içinde ölürüm.
Abi gerçekten şu an diyorum, gerçekten çok fena üzüldüm abi. Abi ya.
Al yarım kalpte durdu ho.
Zaten ölmüyorsun kanka açken ve şuralarda bir yerde olabilir. Aynen oralarda olabilir. İnşallah bulurum.
Benim çok pis yemek bulmak ihtiyacım. Yemek.
Arkadaşlar biz server'ın ayarlarındayken şeyi açtık. Hileleri açtık. Hileleri açmamızın sebebi birbirimize TP'leneceğiz mesela diyelim ki mesela önemli bir şey olduğu zaman. Fakat dedi videonun başı, yani videoların ortalarında dediğimiz gibi belli bir item karşılığında veri yapacağız bunu. Mesela diyelim ki her TP'lendiğinde iki tane iron gibi bir, mesela diyelim ki şimdi karar vermedik fakat öyle bir item vereceğiz. Çünkü yani öyle bir şey olsaydı sürekli mesela spam atardık tam öleceğimize yakın falan filan, yani itemden öyle şeyler olurdu. O yüzden biz de bir şart koyduk böyle. Üf, videoların devamı için like yorum atmayı unutmayın. Duydun mu sesi?
Evet maalesef. Kanki sizin orada nasıl yağmur yağıyor ya?
Kanka bak zaten dedim ya ben. Burada falan yağmur yağmaz. Yağmur yağdığı zaman da tam yağmur yağar yani. Ben az önce burada mıydım acaba ya? Abi yerimi de unuttum galiba, buradaydım ben. Of ya.
Aynen şuralarda bir yerde öldüm ben. Abi itemler silinmiyordu değil mi ya burada? Şöyle bakayım. Aa buradaymış, tamam buldum tamam.
Abi. Abi galiba zindan gibi bir şey buldum abi. Abi galiba zindan gibi bir şey yok değilmiş. Benim önceden geldiğim yaptığım yer mi? Abi bu kadar da
Gidip uyuyorum ya. Ve yemek yiyeyim. Abi kılıç yapmam lazım ya.
ben sana kılıç var.
Abi bu koyun eti de bir kalp dolduruyor. Sürekli yemek yiyorum ya. Hoppa suda patladı.
Sanki barışçılda mıyım?
Yok yok kanka başta değiliz. Şu an creeper'lar falan var yanında.
Ben zombi mombi değil mi?
Arkadaşlar bu arada benim az yani yavaş kuraklamamın sebebi benim mouse'um bozuk. Sağ bozuk.
Eyvah ben çiçeklere ben
Kanka inşallah elektrik kesilmez. Patlama.
aynı
Patladım.
ben ölürsem başıma çok kötü şeyler.
Kanka istersen olduğun yere spawn point çek. Yani spawn point çekmek serbest galiba.
Öyle bir hakkımız var.
Var ya. İtem kötü durumdaysan spawn point çekersin. Yani dibine çekme de yakınına bir yerine çek.
Ben evimin içine çeksem mi?
İstediğin yere yap abi, serbestsin. Hop. Bu arada.
Aa.
Tavşan. Tavşan. Bak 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 nasıl da kaçıyor. Balçık. Slime.
Abi ya. Benim abi slime ball çıksa ben şimdiden oha nasıl?
Berbat. Oba maden buldum. Mu. Az önce öldüm ya. Şurada creeper vardı.
Bak tavşan
Biz bu arada ben sana da yün toplamıştım. Aynen sana da yün topladım. Bir an önce yatağımızı yapıp yatalım. Duydun değil mi? Bu fena duyulmuştur ya.
duymaz olaydı.
Ya abi inşallah video falan gitmez ya. Elektrikler giderse şimdi bütün milletler oradan atacak.
Aynen.
Aa tamam, ben kendi evimin dibindeymişim ya zaten. Kanka sen uzakta değilsin değil mi? Sana yatak yapacağım.
Ya kanki ben yer altında yaşıyorum.
Ben de. Aa! <clears throat> Yapma abi. Abi yapma, video şey trollenmesin video. Kanka yatağın var mı?
Yok.
Kanka sana yatak yapayım mı? Hı?
İster Sana abi hileye girer.
Yok yok abi, ne iyiymiş. Şu an arkadaşlar bir dakika. Ekran karanlık görüyorsanız. Çak, tamam, şurayı da kapatalım. Trollenmeyelim. Tamam. Abi ben burayı iyi ya. Benim burası iyi. Ben şuraya bir crafting table koyayım. Kanka bence şimdilik biz böyle itemler falan toplayasaya kadar birbirimize TP'lenmek serbest olsun mu?
Olsun abi.
İyi tamam o zaman gel kanka TP'len, ben sana da yatak yaptım. Beraber yatalım uyuyalım.
Ancak oraya tek giderim.
Kanka ben seni kendime TP'liyorum.
Ben geldim bu arada.
Geldin mi? Tamam. Ben de gök vursun. Bana bir kere vursana bir. Neredesin?
Yattım.
Ha tamam yapmış.
Ben çok pis ağırlarım ha. Kanka sende kapı yok.
Kanka ben şu an abi kanka var ya şu an etrafı göremiyorum ve şu an sel gibi bir şey var arkamda. Kanka arabanın tekerlerinin işte. Sesim var arkadaşlar, kötü geliyorsa özür dilerim. Videoyu şu anda alakasız bir şekilde konuştum. Ama kanka var ya şu an arabanın tekerlerine geliyor yağmur.
Abi ya şu an çok güzel yere olacak. Abi sen istediğin çiçek.
Ben bunları istemiyorum. Ben mantarları toplayacağım. Abi video trollenirse fena söverim. Gerçekten diyorum fena söverim. Sen kime dalıyorsun velet?
Abi çok.
Ben şöyle hafif bir şuraları madene falan mı gitsem ya? Of kanka var ya bereket yağıyor. Gerçekten diyorum bereket yağıyor. Abi Antalya'ya var ya uzun zamandır yağmur yağmıyor. Kanka biz kış mevsimindeydik ya. Antalya'da burası baya bir şeydi kanka ya. Normal böyle yaz, hani yaz kış olur ya kanka. Hava hafif bir serin olur, hafif bir soğuk olur. Aynı onun gibiydi yani. Çok rahattık falan böyle kanka. Okula ben şu an bile, okula bile kanka kışın yazlık giyerek gidiyorum. Yazlık formayı giyiyorum.
Abi ya burada hiçbir şey yok.
Bu arada arkadaşlar ileriki serilerimizde bir böyle oyuncular falan gelecek. Yani oyuncular dedim. Sizler geleceksiniz. Ona göre de bir oylama falan yapar mıyız? Kutay, ne diyorsun?
Ne fark etmez bana.
Aa, ben de fazla bilmiyorum ben de öyle ama yaparım ya, hallederim.
Abi ben çok kötü öldüm ya. Yere düştüm.
Kanka ben de az önce yarım kalp vardı, fall damage'den öldüm.
İşte ben de buldum insanı.
Oo koyun koyun koyun.
İtemlerim de aynı. Abi ben bir de çok itemli böyle bayağı bir şey.
Abi ya burada da hiç taş yok. Abi bana
Şu anda çok koyun bastı.
Aa, koyun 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 koyun. Kendime gel büyü yapabilirsin. Abi yemek istiyorum ben. Koyun yaptım çok iyi ya.
Çaktırma kanka. Video troll geliyor. Yağmurun pizza troll. Kanka şu an var ya gerçekten böyle sana göstermek istiyorum. Kanka var ya önümüzdeki bina görünmüyor kanka, biliyor musun?
Yok.
Şu an araba geçiyor kanka, tekerlekleri var ya jantının üstünde.
Evet.
Jantların hizasında. Abi bir kısa zamanda bu kadar yağmur, yani bu kadar şey olduğunu Antalya'da ilk kez görüyorum. Tabii neredeyse bir 4 sene önce falan böyle bir Antalya'da yağmur yağmıştı. Bizim buradaki kanalizasyonlar falan tıkanmıştı kanka. Ben o zaman da küçüktüm kanka. 4. sınıfa falan gidiyordum herhalde. Nasıl kanka biliyor musun? Eve gelesiye kadar diz kapaklarımdaydı su. Diz kapağıma kadar böyle su vardı kanka.
Yok.
Çoğu kişi falan böyle suyun içine düşmüştü kanka. Öyle böyle değil. Lağımlar bile taşmıştı. Boklu suyun içine girip duruyorduk. Eve gittim direkt duş almıştım baba var ya. Öyle bir sinir oluyordum ki. Bir de kanka bende şöyle bir şey var. Mesela bir pis bir şeye bastığım zaman böyle bok falan var ya. Bu arkadaşlar kusura bakmayın. Öyle bir şey olduğu zaman falan böyle çok huylanıyorum ben abi. Hemen duş almak falan istiyorum. Kendimi pis hissediyorum.
Bir tane yemek.
Arkadaşlar FPS 78 FPS çok rahat. Maşallah biraz şurada uçağı patlatalım biz bilmeden. Arkadaşlar biz şimdilik bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. İleriki videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bye bye.